Merhaba gençler. Bu dersimizde mutlak değer fonksiyonuna bakacağız. Mutlak değer fonksiyonu grafiğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi mutlak değer fonksiyonu bir hatırlayalım. Mutlak değer fx arkadaşlar biliyorsunuz eğer fx sıfırdan büyük ve eşitse mutlak değer fx fx'e eşit oluyordu. Eğer fx sıfırdan küçükse mutlak değer fx eksi fx'e eşit olur. Yani şu şekilde de belirtebiliriz. Fx sıfırdan büyük ve eşitse mutlak değer fx eşittir fx. X sıfırdan küçükse mutlak değer fx eksi fx'e eşittir arkadaşlar. Evet gençler. Bu soruya baktığımızda burada mutlak değerini dikkat edin. İçini sıfır yapan noktaya kritik nokta diyorduk hatırlarsanız. Hemen bunun kritik noktasını bulacağız ve o kritik noktaya göre fonksiyonu parçalayacağız arkadaşlar. Bu mutlak değerin kritik noktası yani içini sıfır yapan değer 2'dir. X 2'den büyük ve eşit ise diyoruz ki bu mutlak değerin içi ne olacaktır arkadaşlar? Ya pozitif ya da sıfır olacaktır. Yani dışarı aynen çıkacaktır. 2x eksi 4 1 eklediğimizde 2x eksi 3 olacak. Daha sonra x diğer parça yani x 2'den küçük ise o zaman da mutlak değerin içi negatif olacak. Onu pozitif yapmak için eksi ile çarpacağız. Eksi 2x artı 4 bir de yanında var. Oldu artı 5 dedik. Şimdi bu normalde parçalı fonksiyon ve parçalı fonksiyon grafiğini zaten daha önce ben size gösterdim. Yani diğer videolarımızda var. Bunu diğer yöntemle aslında daha sonra göstereceğim. Diğer yöntemle çözeceğim. Biz o yöntemle başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce şunu çizmenizi istiyorum. Y eşittir 2x eksi 4 yani mutlak değer içindeki doğrusal fonksiyon var. Bunun grafiğini bir çizelim. Bunu çizmek için ne yapıyorduk? X eşittir 0 verip y eksenini kestiği nokta, y'ye 0 verip x eksenini kestiği noktaları buluyorduk. Bunu kesik kesik çizelim. Şöyle gösterelim. X 2'de, y'si eksi 4'te kesti. Şimdi arkadaşlar siz bunu mutlak değerini aldığınızda ne olur? Bunu mutlak değerini aldığınızda pozitiflerde ve sıfırda hiçbir şey değişmez. Yani 2 ve 2'nin üst tarafı aynen kalacak. Alt tarafında ise mutlak değerini aldığınız için bu negatif değerlerin pozitif değerleri çıkacak. Yani eksi 4 mutlak değeri mesela 4 olacak. Yani o nokta eksi 4'e karşılık gelen nokta yukarıda 4'e karşılık gelecek. Yani ne olmuş oluyor aslında? X eksenine göre simetrini almış oluyoruz. Bu bulduğumuz grafik. Neyin grafiği? Y eşittir mutlak değer 2x eksi 4'ün grafiği. Şimdi bir de arkadaşlar burada artı 1 de var dikkat ederseniz fx fonksiyonunda. O zaman grafiği ne yapmamız lazım? Bir birim de yukarı ötelememiz lazım. Hemen grafiği bir birim yukarı öteleyelim. Şurada 4 olduğunu önce bir gösterelim. Grafiği bir birim yukarı öteleyelim. Yani bu 2'ye 0 noktası nereye gelecek? 2'ye 1 noktasına gelecek. Ve grafiği bir birim yukarı ötelemiş oluyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu 4 de arkadaşlar 5'e gelecek. Evet. Bu kırmızıyla gösterdiğimizde y eşittir. Yani fonksiyon y eşittir fx fonksiyonun grafiği. Bizden istenen fonksiyon arkadaşlar. Evet gençler. Bu fonksiyonun grafiğini çizmek için de aslında yapılması gereken yine kritik noktalara göre bu fonksiyonu parçalamak. İki tane kritik nokta var. Biri burayı 0 yapan 3 değeri, diğerini 0 yapan eksi 2. Yani x eşittir 3 ve x eşittir eksi 2 bunlar kritik noktalardır. Buna göre grafiği 3 parça şeklinde yazarız. Ve her parça bir doğrudan oluşacaktır. Ve bu doğruları o aralıklarda çizerek grafiği çizebiliriz. Ben pratiğini göstereceğim size. Bu kritik noktaları küçükten büyüğe doğru yazalım arkadaşlar. Sonra eksi 2'nin solunda herhangi bir değer. Mesela eksi 3 alalım. Arada da alabilirsiniz. Gerek yok. 3'ün sağında herhangi bir değer. Mesela 4 alalım. Bunlar x'e vereceğimiz değerler. Bir de bunları x'e verip fx'i yani y'yi bulalım. X'e eksi 3 verelim önce. Eksi 3 verdiğimizde bakın fonksiyonda x yerine eksi 3 yazıyorsunuz. 6 artı 1'den 7 geliyor. Eksi 2 yazdığınızda o da 5 artı 0'dan 5 geliyor. 3 yazdığınızda 0 artı 5'ten 5 geliyor. 4 yazdığınızda 1 artı 6'dan 7 geliyor. Şimdi bu noktaları yani eksi 3'e 7, eksi 2'ye 5 gibi noktaları koordinat düzleminde gösterelim. Eksi 3'e 7 noktasından başlıyorum. Şurası eksi 3 olsun. Şurası da 7 olsun. Evet. Şu noktadan başladınız. Eksi 2'ye 5 noktasına geçtiniz. Sonra 3'e 5 noktasına geçtiniz. Sonra da 4'e 7 noktasına geçtiniz. Bu noktaları birleştirin arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu grafik bu verilen fonksiyonun grafiğiydi. Bu da pratik çizim olur arkadaşlar. Bu fonksiyonun grafiği de yine aynı mantıkla çözebiliriz. Ama yine söylediğim gibi asıl çözülmesi gereken neydi? İşte kritik noktaları bulmak ve kritik noktaya göre 3 parça yapmak ve 3 parça yani 3 tane doğru parçası olacak. Bunların grafiklerini çizmek.
Ama biz pratikten yapacağız. Yine şimdi birinin kritik noktası 0, diğerinin kritik noktası yani 0 yapan değer 2. Şimdi o halde bu kritik noktaları ne demiştim? Küçükten büyüğe doğru yazdım. 0'ın solunda bir değer aldım. 2'nin sağında başka bir değer aldım. Bunlar x değerleri. Bir de bunları fonksiyonda yerine yazıp y değerlerini bulalım. X'e eksi 1 yazdığımda 1 eksi 3'ten eksi 2, 0 yazdığımda 0 eksi 2'den yine eksi 2, 2 yazdığımda 2 geliyor. 3 yazdığımda 3 eksi 1'den 2 geliyor. Şimdi bunları yine koordinat düzleminde bu noktaları gösterelim. Eksi 1'e eksi 2 noktaları gösteriyorum. 0'a eksi 2, 2'ye 2, evet diğeri de 3'e 2. Bu noktaları birleştirelim arkadaşlar. Şöyle birleştirdim. Evet, gördüğünüz gibi grafik çıktı arkadaşlar. Bu fonksiyonu grafiğini çizmek için arkadaşlar yapılması gereken, bakın burada tek mutlak değer var. Mutlak değer dışında da değişkenimiz olduğu için sadece x eşittir 3 kritik noktamız. Bu kritik nokta için fonksiyonu parçalı fonksiyon şeklinde yazmamız gerekiyor. Yani diyoruz ki x 3'ten büyük ve eşitse ne olur o zaman? Bakın x 3'ten büyük ve eşitse içerisi negatif olur değil mi? Ha, eşitse de 0 olur. İstersen şöyle yapalım. X 3'ten büyükse diyelim. Sadece negatif olsun mesela. O zaman ne olacaktır? Bu eksiyle çarpılacak. Eksiyle çarpılınca orası ne olmuş oluyor arkadaşlar? X eksi 3 oluyor. X ile çarparsan x kare eksi 3x geliyor. Eğer x 3'ten küçük ya da eşitse, eşit de 0, küçükse de pozitif gelecek. Yani içerisi aynen dışarı çıkacak. Onu da x ile çarptığımızda eksi x kare artı 3x olacak. Fonksiyon bu. Şimdi burada aslında biz ne görüyoruz? İkinci dereceden fonksiyon görüyoruz. Yani bir parabol çıkacaktır grafiği. O halde tabi parabolü de sıfıra eşitleyerek x ekseni kestiği noktaları bulabilirsiniz. İşte x kare eksi 3x'i mesela sıfıra eşitleyin. X parantezini aldığınızda x eksi 3. Oradan x'in bir 0 bir de 3 geldi. Yani x eksenini 0 ve 3'ten kestiğini göreceksiniz. Diğeri de onun zaten eksiyle çarpılmış hali. Yani o da ne olmuş oluyor? X'e göre simetri olmuş oluyor arkadaşlar. Yani yine x ekseni aynı noktada kesiyor. Şimdi hemen grafiği gösterelim. Önce ilk parçayı gösteriyorum. X kare eksi 3x. Bu kolları yukarı olan 0 ve 3'ten geçecek. Şöyle önce kesik kesik göstereyim. Çünkü hepsini almayacağız.
Şöyle 0 burası 3 olsun. Bu parça sadece demiş x 3'ten büyükse bunu alacağız. O zaman ne arkadaşlar yapmamız gereken şu. 3'ten büyük olan yani 3'ün sağ tarafını almamız gerekiyor. 3'ün olduğu yer boş olsun. Şöyle. Sadece bu parçayı alacaksınız. Diğerine geçelim. Diğeri de eksi x kare artı 3x bunun x'e göre simetridir. Şöyle gelecek. Bunun da 3'ten küçük ve eşit. Eşitlikte olduğu için oradaki boşluk şimdi doldu. Ve küçük taraf olduğu için 3'ün sol tarafındaki parçayı alacaksınız. Yani bu. İşte maviyle çizdiğimiz şekil bu fonksiyonun grafiği oluyor arkadaşlar. Evet gençler. Uyarıya baktığımızda aslında bu uyarıdan bahsetmiştim. İlk soruda hatırlarsanız. Fx'in grafiği verildiğinde bizden mutlak değer fx'in grafiği istenirse bakın burada görüldüğü gibi x eksenin altında kalan parçanın x eksenine göre simetri alınır. Burada gördüğünüz gibi altta kalan parçanın yani ikinci şekilde altta kalan parçanın simetri alınmış. Üsttekilere dokunulmuyor. Üsttekiler aynı kalıyor. Neden? Çünkü oradaki fx y'dir. Siz y'nin mutlak değerini aldığınız zaman y biliyorsunuz x'in üstünde pozitiftir. Pozitiflerde bir şey değişmez. Çünkü mutlak değer dışına aynen çıkacaktır. Negatif olanlar da onun o değerlerin pozitifleri gelecektir. O yüzden ne oluyor? Alttaki parça üste çıkmış oluyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar yine uyarının devamı. Bakın biraz önce fx'in mutlak değeri vardı. Burada sadece x'in mutlak değeri var. Yani fx değil, x'in mutlak değeri. Şimdi x'in mutlak değeri alınca ne olacak arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Şunu yapmamız gerekiyor. Bakın. X pozitif olduğunda hiçbir şey değişmez. X yerine siz atıyorum artı 2 verseniz önceden de f2 olur. Sonraki de f2. Ama x yerine siz eksi 2 verdiğinizde fx de f eksi 2'dir ama f mutlak değer x'e f2 olur. Yani arkadaşlar artık negatif değerler için bulduğunuz o sonuçlar artık gelmeyecek. Çünkü siz negatif veriyorsunuz ama içi ne oluyor? Pozitif oluyor. O halde grafiğin sol tarafında biliyorsunuz x'in negatif olduğu taraf grafiğin sol tarafı. Grafiğin sol tarafında artık o değerleri bulamayacağımız için sol taraf çöp oluyor diyelim. Yani grafik sol taraf gitti. Onu komple atıyorsunuz. Sağ tarafta hiçbir değişme olmuyor. Ve sağ tarafın y eksenine göre simetriğini alıyorsunuz. Neden? Çünkü f2 için ne buluyorsan f-2 için de aynı şeyi bulacaksın artık. O yüzden ne olmuş oluyor? Y eksenine göre simetrik bir fonksiyon ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, birinci uyarı bu. Yani üstteki uyarı bu. Alttaki uyarıya bakarsak Dikkat edin, her ikisinin yani hem y'nin hem fx'in mutlak değeri alındığında burada y ya fx'e eşit olacaktır ya da eksi fx'e eşit olacaktır. O halde arkadaşlar ne olmuş oluyor? Bu iki grafiğin birleşimi gelecek. Yani bu iki grafiği birleştirip bu fonksiyonun grafiğini, yani bu bağıntının diyelim grafiğini çizmiş olacağız. Evet gençler, bu soruda gördüğünüz gibi bizden istenen y eşittir f içinde mutlak değer x. Biz sadece bunu bulmayalım. Y eşittir mutlak değer fx'i grafiğini. Mutlak değer y eşittir mutlak değer fx'i bu bağıntının grafiğinde bulalım arkadaşlar. Şimdi ilkinden başlıyorum. Y eşittir f içinde mutlak değer x. Ne demiştik burada? Burada biz x'e pozitif değerler verdiğimizde arkadaşlar grafikte hiçbir değişimi olmayacaktır. Neden? Çünkü zaten x'e 2 verdiğinizde f2 daha önce neyse şimdi de zaten f2 geleceği için aynı değeri bulacaksınız. Ama negatif değerler verdiğinizde x'e işte eksi 3 verdiniz diyelim. Daha önceden f eksi 3'ün karşılığı vardı. Onu buluyordunuz. Ama şu anda f eksi 3 karşınıza çıkmıyor. Mutlak değerini aldığınız için eksi 3'ün f3 karşınıza çıkıyor. F3 de sağ taraftaki değeri neyse soldaki f3 değeri de aynı olacak. Yani aslında kısacası arkadaşlar grafiğin sağ tarafında hiçbir değişme olmuyor. Ama sol taraf çöp oluyor. Daha artık onlar gelmiyor. Onun yerine arkadaşlar sağda ne bulduysanız o değerleri bulacaksınız. O yüzden y eksenine göre simetrini alacağız sağ tarafın. Şu şekilde. Yani 3 öbür taraf eksi 3'e gelecek arkadaşlar. Artık bu yok. Grafik bu. Neyin grafiği bu? Y eşittir f içinde mutlak değer x'in grafiği. Şimdi diğerine geçiyorum. Bunda da ne demiştik hatırlarsanız? Y biliyorsunuz x'in altında negatif. X'in altında negatif, sen bunu mutlak değerini alıyorsun. Ne oluyor o zaman arkadaşlar? Bu artık alt tarafta hiçbir değer çıkmıyor. Sebebi çıkan eksi 4'ü mutlak değerini alıyorsun. Artı 4 çıkıyor. Yani alttakiler ne yapıyor? Üste taşınıyor. X'e göre neyini almış oluruz? Simetrini almış oluruz. Evet. Bunun grafiği de şu şekilde gösteriyorum. Önce grafiği hatırlatayım. Şuydu.
Bu grafiğin arkadaşlar biz ne yapacağız? X'e göre simetrini alacağız. Alalım. Alttaki parçaların X'e göre simetrini alacağız. Yanlış anlaşılmasın. Sadece alttaki parçaların X'e göre simetrini alacağız. Bu da işte dediğimiz y eşittir mutlak değer fx'in grafiği. Diğer bağıntının grafiği de arkadaşlar nasıl çizeceğiz? Burada bir y eşittir fx grafiği, bir de y eşittir eksi fx, iki grafiğin birleşimi olacak demiştik. Önceki grafiği çizelim önce. Şuydu. Bu duracak. Bir de bunun neyini alıyoruz? Eksi fx'in grafiği neydi? X'e göre simetri. Yani şu. Bu ikisini birleştirdiğimizde oluşan şekilde bu bağıntının grafiğidir arkadaşlar.
Evet, bu soruda gençler fonksiyonun x ekseni kestiği noktaların sayısı istenmiş. Şimdi biz önce burada y eşittir x kare artı 4x yani mutlak değer içindeki parabolün grafiğini çizelim arkadaşlar. Bunu hemen sıfıra eşitleyerek x ekseni kestiği noktaları bulursunuz. X çarpı x eksi x artı 4'ten x oradan bir 0 gelir, bir de eksi 4 gelir arkadaşlar. Hemen grafiği çiziyorum. Kolları yukarı doğru eksi 4'te ve 0'da kesecek. Şöyle önce kesik kesik göstereyim. Burada tepe noktasında bulalım arkadaşlar. O da önemli çünkü katlanacağı için yukarı. Zaten R'si kökler toplamının yarısıydı. Eksi 2. Eksi 2 yerine yazdığınızda alttaki yani y eşittir x kare artı 4x'te eksi 2'nin karesi eksi 8. Yani oradan eksi 4 geliyor. Şu şekilde. Şimdi bunun mutlak değerini aldığınızda arkadaşlar grafik şu şekilde olacaktır. Üstteki parçalar aynen kalıyor. Alttaki parçanın simetrini alıyorsunuz. Şu şekilde ve şuradaki eksi 4 yukarı artı 4 olarak geliyor. Yani eksi 2'ye 4 noktasına katlanmış oluyor. Şimdi bu grafiği mutlak değerini aldınız. Yani şu an çizdiğimiz yeşil olan mutlak değer içinde x kare artı 4x. Bir de dikkat ederseniz fonksiyonda ne var? Eksi 2 eklenmiş. Yani grafiği ne yapmamız lazım? 2 birim daha aşağıya indirmemiz lazım. Hemen onu da 2 birim aşağıya indirelim. Onu şurada çizelim. Şimdi 2 birim aşağıya indirdiğimizde arkadaşlar bu eksi 4 ve 0'da olan, hani eksi 4 ve 0 noktaları görüyorsunuz. Bunlar eksi 2'ye gelecek. Şurası eksi 2 olsun. Grafik şöyle olacak. Bakın eksi 2'ye geliyor orası.
Sonra dikkat edin. Bu 4 2 birim aşağı indiği için 2'de kalacak. Şöyle bir grafik olacak. Şurası 2 olacak. Yine burası eksi 2 olacak. Şurası eksi 4 olmuş olacak arkadaşlar. Şurası 0 zaten. Şimdi bize neyi sormuş? X ekseni kestiği noktaların sayısı. Hemen bakalım. Bakın şurada bir noktada kesiyor. Görüyorsunuz. Bir noktada burada kesiyor. Bir tane burada. Bir de burada. Gördüğünüz gibi tam x eksenini kaç nokta kesiyor arkadaşlar? 4 noktada kesiyor. Yani cevabımız 4'tür arkadaşlar. Evet gençler. Bu soruya baktığımızda ne görüyoruz? Gx fonksiyonu gördüğünüz gibi mutlak değer içinde fx eksi 2 eksi 1. Şimdi siz fx eksi 2 fonksiyonu bulmak için ne yaparsınız? Grafiği 2 birim sağa ötelersiniz. Şimdi grafiği 2 birim sağa ötelediğinizi düşünsek. Sonra bunun mutlak değerini alacaksınız. Sonra bir birim aşağı öteleyeceksiniz. Yani bir sürü iş var. Onu yapacağımızda şunu yapalım arkadaşlar. Gx eşittir bir denkleminin kaç farklı kökü var diyor. Biz bu denklemi bulalım. Yani ifadeyi şöyle göstereyim. Mutlak değer içindeki fx eksi 2'yi eksi 1 de var. Bunu 1'e eşitleyin. Şunu. Oradan mutlak değer içinde fx eksi 2 işte 2 oluyor. O zaman fx eksi 2 arkadaşlar y2'dir. Fx eksi 2 ya da eksi 2'dir. Şimdi biz bu denklemleri bulacağız arkadaşlar. Şu denklemleri sağlayan x değerlerin sayısını bulacağız. Şimdi burada fx eksi 2 fonksiyonu fx fonksiyonu 2 birim sağa ötelenmiş halidir. Şimdi biz bunu 2 birim sağa ötelesek belki bulacağımız x değerlerin ne olduğu değişecektir ama sayısı değişmeyecektir. O yüzden bizde kaç farklı gerçek kök olduğunu sorduğu için yani burada x'in ne geldiği önemli değil. X'in kaç tane olduğu bizim için önemli. Ötelemeden de bunu bulabiliriz arkadaşlar. Hemen şunu yapın. Fx eşittir 2. Yani y eşittir 2 doğrusunu çizin. 3'ün altında olacak. 1'in 0'ın üstünde şu şekilde çiziyorum bakın. Şurası 2 olsun. Grafiği kestiği noktalara bakın. 1, 2, 3. Biz bunu sağa da ötelesek zaten aynı doğru sonsuza kadar devam edeceği için yine 3 noktada kesecek. Yani şu üsttekinden 3 tane geliyor. Alttakine bakalım. O da eksi 2 demiş. Tam eksi 2'den geçen doğruyu çekiyorsunuz. Ondan da 3 tane nokta geliyor. O zaman arkadaşlar demek ki bu denklemi sağlayan 6 tane x değeri vardır diyoruz arkadaşlar. Cevabımız 6'dır. Evet gençler, karşımızda çıkmış bir soru var. Şimdi Fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Bizden istenen ifade bu. Bakın ne diyor? Mutlak değer içinde fx artı 2 eksi 1. Şimdi arkadaşlar önce biz ne yapalım? Fx'ten fx artı 2'ye bir geçiş yapalım. Nasıl yapmamız lazım? Grafiği 2 birim evet sola ötelememiz gerekiyor. Şimdi 2 birim sola ötelediğinizde grafiği. Şimdi şu tepeye dikkat edin. Bu tepesi işte sıfırın soluna geçer mi? Hayır diyoruz. Neden? Çünkü bakın soruda ne verilmiş? A2'den büyük. O halde biz bunu arkadaşlar çizdiğimizde şöyle biraz sarıyla çizelim. Bakın grafik yine buna benzer bir grafik olacak da sadece 2 birim sola ötelenmiş olacak. Şöyle bir şey olacak. Evet. Yani tepesi yine sıfırın sağında kalacak. Sonra arkadaşlar bunun arkadaşlar ne göre simetrini alacağız? X'e göre simetri. Niye? Mutlak değer fx istiyor bakın. X'e göre simetrini aldığımızda da bunun o zaman grafik arkadaşlar şu şekilde olacak. X'e göre simetrini aldınız. Evet. Şöyle oldu. En son mavi, kırmızıyla çizdiğimiz. Sonra bu grafik arkadaşlar bir birim aşağı ötelenecek. Şimdi bir birim aşağı ötelendiğinde dikkat edin. Bu sol taraf sıfırın solunda kalıyor. Sıfırın solunda olmayanları atabilirsin. Mesela bunlar yok. Bu da var ama burada dikkat ederseniz bu yukarı ötelemiş. Şimdi biz yukarı değil nereye öteleyeceğiz? Aşağı öteleyeceğiz. Yani burada A ile D kaldı. Şimdi bir birim aşağı ötelediğimizde bizim için önemli olan tek ayrıntı aslında cevap çıkmış burada. A'da dikkat ederseniz şu noktaya bakın. Bu nokta solda kalması gerekiyor. Burada ne geçmiş? Sağda duruyor dikkat ederseniz. B birden küçük ya. B birden küçük olduğu için grafik bir birim aşağı ötelendiğinde bu tepe gördüğümüz yer ne yapacaktır? X'in altında kalacaktır. Yani A şıkkına bakarsanız X'in altında kaldığını görürsünüz. D'de bakın X'e ne olmuş? Teğet olmuş. Yani burada B'nin 1 olması lazım ki teğet olabilsin. O yüzden cevabımız A'dır arkadaşlar. Evet gençler, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Evet, takibi bırakmayın. Desteklerinizi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.